Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında kahvaltıya baharatlı küçük patates tarifi paylaşacağım. Yarım kilo küçük patates yıkanır ve bir kasenin içerisine alınır. Üzerine sıvı yağ, 1 çay kaşığı 7 türlü baharat, 1 tatlı kaşığı tuz, eklenir ve güzelce karıştırılarak tepsiye alınır. 250 derecede yarım saat 40 dakika civarı pişirelim. Çatalla kontrol edip eğer pişmemişse birazcık daha durdurabiliriz. Patatesler servise hazır. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.